Sence kanka erkekler neden anlatır, aldatır? Ben aldatılacak bir kız mıyım? He?
O beni aldatamaz.
Sonra buluşmuşlar, barışmışlar, öpüşmüşler, koklaşmışlar. Dip dibe, yanak yana, burun buruna, kucak kucağa.
Merhaba ben Thinkywinky.
Merhaba, ben de Dipsy. Maskara kanalına hoş geldiniz tekrardan.
Biraz fazla oldu. <laughs> Tamamdır. Bugünkü konumuz aldatmak ve aldatılmak ve erkekler neden aldatır?
Oo. İğrenç. Sence kanka erkekler neden anlatır, aldatır?
Özgüvensizliklerini itaat ettirdiği kadınlar sayısınca belli eden erkekler aldatır. Yani kadınlar da aldatıyor da.
Erkekler kadar çok değil şimdi yani. <laughs> Aa lütfen.
Ka- Kabul edelim şimdi. Ya bilmiyorum. Bu konu hakkında fazla bir düşüncem yok aslında. Sadece aldatılma <laughs> hikayelerim var. Geçmişime hoş geldiniz. <laughs> Çay keyfi.
Karanlık ve kirli geçmiş. Merhabalar.
Önce sen anlatmak ister misin acı hikayeni?
Abi hangi birini aldı, anlatayım ki?
Bunu
Aldatayım falan. Şimdi 6 sene boyunca bir insana platonik kalıp ve bu insanla bir haftalık bir süreçte sevgili olup sonra bu insanı seni aldattığını görmesi çok acı verici bir şey. Evet.
senin aldattığını mı görüyor? Sen mi aldattın?
Hayır. Hayır canım o beni aldatıyor. Ben onu görüyorum.
E sen aldatsan bir şey olmaz.
Ben aldatsam benim elimin kiri ben yaparım.
Demek ki şerefsiz insan, şerefsiz insan.
Ama niye o beni aldatıyor ki?
Bu
Ben aldatılacak bir kız mıyım? He?
O beni aldatamaz falan.
Evet, aldatamaz.
Evet modumuz o abi.
Evet abi.
başka var mı böyle çok içler acısı durumun?
Hmm, Çok var. Ya hayatım boyunca 10 tane falan adam girmiştir hayatıma. Onu da aldattı. Çok hoş değil mi? Mesela bir tane vardı. Böyle her şey normal gayet konuşuyoruz falan. Sözleşmeli er olarak askere gitti. 3 sene.
Bu hikaye bu arada çok
Askerde aldattı deme bana.
Abi asker de komik olur şimdi öyle bir
Yani ben
aslında gaymiş falan.
şey yapmış olsa.
düşer bayılırım şuraya.
Bir öğrendim ki meğersem adam buradayken işte bana takıntılı bana diye anlattığı kızla sevgiliymiş. Yani bayağı senelerce sevgili kalmışlar. Ayrıl barış, ayrıl barış falan. Benle ilk konuşmaya başladığında ayrı, ayrıylarmış. Sonra buluşmuşlar, barışmışlar, öpüşmüşler, koklaşmışlar.
Bak ki var.
Sonra kız bana bir yazdı şok diye bir fotoğraflar ki bir fotoğraflar. Ben şok geçirdim.
Nasıl pay verebilir misin?
Abi dip dibe yanak yana burun buruna kucak kucağa.
Kız peki seni biliyor muymuş?
Kız beni sonradan öğrendi.
Ama devam etmiş ilişkisine.
Hayır canım öğrendiğinde zaten direkt bana, evet kız ayrılıp bana direkt fotoğrafları atıyor.
Kız da ayrılmış.
İşte bu kadın gücü abi.
Aynen.
Ben bunu istiyorum.
Ondan sonra işte Evet asla.
Yapmayanlar da var.
Var canım onlara bir şey diyemeyeceğim.
Hocaları metres yapanlar var oğlum. Öyle düşün.
Doğru söylüyorsun. Yapma.
Ondan sonra işte ben bunu aradım.
Yapma sakın.
Tabii askerlik yani açmıyor falan telefonları. Sonra bir açtı bağırıyor çağırıyor.
Ah.
Ben senin yüzünden askerde telefonumu kaptırdım. İşte şunu yedim, bunu yedim falan oldu filan oldu. Dedim bana bunlarla gelme. Ben benim kardım senin yalanlarına top.
Hala psikolojik şiddet konusunda.
Ondan sonra işte böyle kapandı konu. Sonra geri askerden geldikten sonra konuşmak istedi, görüşmek istedi. Asla kabul etmedim. Gururum var benim. Buradan söylüyorum.
Doğru karar.
Gururum var. Öyle oldu yani. Sen anlat kanka biraz. Sende bitmiyor hikaye.
Benim içler acısı bir durumum var. <laughs> Ben zaten her ilişkimde aldatıldım.
Me too.
Yapma. <laughs> Her ilişkimde aldatıldım. İlk aşkımdan bahsedeyim. İlk aşkım beni 7 kadın aldattı. Evlendi. İşte en son evli oldu. Beni en son aldattığı kadınla bir kızı oldu. Öyle.
Kameraman şu an arkada ağlıyor arkadaşlar.
Rakı getirin.
Sen anlat sen. Çok konuşma.
Ben ne anlatayım?
Sen aldattın mı hiç?
Ben mi? Ben hiç aldatmadım.
Yalan.
Wow.
Çok ciddiyim. Yani şöyle. Şimdi bu aldatma da göreceli bir kavramdır bana göre.
Hı hı.
Öncelikle bana göre aldatma nedir noktasına bir değineyim hanımlar ben size. Bana göre aldatma bir ilişkin varken bir şeyler yapmaktır.
Tabii ki de.
Ama bir ilişkin yokken birisiyle flört veyahut da birbirini tanıma dönemindeyken o süreç içerisinde karşındaki insandan soğuyabilirsin.
Evet.
Soğuduğunda da hayat seni başka kadınlara, kadın için konuşursak başka erkeklere yönlendirebilir.
Evet.
Bu bence aldatmak değildir. Birinci dediğim hiç olmadı ama ikinci kez söylediğim doğal olarak oldu. Çoğu kişiye karşı yakınlık hissettik, uzaklık hissettik ama aldatmadım. Bir de ben şuna inanıyorum bazen şöyle de bir muhabbet var. Böyle aldatılan aldatmaz derler.
Hayır.
Ne bileyim yani.
Hayır.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok dedim mi yok.
Var.
Bak.
Hayır.
Tamam sustum o zaman siktir et.
Kanka bir birçok kez aldatıldım. Aldattım da abi yalan söylemeyeceğim.
Ben de aldattım. Beni aldatanı aldatırım.
Abi korkmaya başlıyorum biliyor musun?
Hayır beni aldatanı aldatmam ben. Canım sıkıldı abi ilişki monotonlaştı ben de aldattım.
Benim öyle değil.
Peki gidip söylemedin mi? Ayrılmayı düşünmedin mi?
Söyledim. Adam iğrenç bir adamdı zaten.
Aldattıktan sonra mı düş söyledin?
Tabii canım. Ben zaten şu anki ilişkimde de söylüyorum suratına karşı. Gözüm dışarı kayarsa ayrılırım.
Ben açık açık gittim.
Onlar da buna saygı duyuyor.
Evet, o da diyor benim de gözüm dışarı kayarsa ben de ayrılırım.
Haklı.
Bence olması gereken de bu zaten.
Aynen.
Karşılıklı mı?
Saygı çerçevesi
Karşılıklı. Bitti.
Peki köşede bir kadını
içerisinde.
Evet.
tutup abi işte o evimin hanımı o orada dursun deyip fink fink gezen, ülkede açıkçası el değmemiş kadın bırakmayan <laughs> erkeklerden bahsedelim biraz.
Bahsedelim.
Gönder gelsin.
Bahsedelim. O sırada Damra'nın yüzüne bakarak konuştum ama kameramanımıza laf yok yani.
Yani lütfen yani. Biz öyle bir insan değiliz.
Ankara bebesidir.
Tabii canım.
Ankara kardeş.
Aşağıya <laughs> tekrardan koyabilir miyiz? Senin hiç öyle böyle barzo tiple oldu mu?
Abi benim bütün sevgililerim barzoydu ki yani.
Kendisi Adanalı kıza
Adana.
Normal bir adamla hiç sevgili olmadım.
ben ne diyorum? Bu arada memleket fark etmiyor ya.
Yani. E tabii ki de.
Seni mi buluyorlar o barzolarda beğendiğin özellik neydi peki onu söyle.
Yok kanka e, ben ortamdan seçip alıyorum. Ama bu adamlar ilk görünüşte böyle değiller. Sonradan açılıyorlar anladın mı? Açıldıkça da hadi bakalım yoluna.
Ha, e, genelde genellikle zaten erkeklerin şeyi yani bu.
Ay ya dayı diyeceksin. Kabul ediyorsun yani.
Hayır.
Evet kanka karakter sonradan oturuyor.
Genellikle şu erkeklerin sevgili olduktan sonra elde etme mi diyeyim artık ya da sevgililikten sonra evlendikten sonra e, değişmesi çok mümkün.
Evet.
Mesela şöyle düşün önce bir tanışma dönemin farklı oluyor. Flört dönemin daha farklı oluyor. Sevgili olunca erkekler bazen bazı noktalarda biraz kendini geri çekebiliyor. Böyle sen ne istersen yapacakmış modlarına falan seni şey yaptık yapabiliyor yani o ben ne istersem yapar falan düş diye düşünebiliyor.
Ay
Bence sevgililik döneminde böyle bunu aşan erkekler, aşmayan erkekler diye ikiye ayrılıyor. Aşan erkekler zaten evleniyor. Evlenince tekrar hanımcı oluyor. Aşamayan erkekler de tamamen ilişkiyi bitiriyor.
bu arada e, aşanı henüz görmedim.
Hanımcılık kazanır arkadaşlar. Aşamıyorlar.
Yani bana denk gelmedi. Ne aile bireyimden sana geldi mi?
Hı hı.
Ya bilmiyorum. İlk tanıştığım adam açıkçası ben biraz ilişkimden <laughs> bahsetmek istiyorum. İstanbul Türkçesiyle yanıma yaklaşıp
İzmir beyefendisiydi bende.
yani şu an La Bebe diye sesleniyor bana.
Ee, öyle abi. Ben de öyle yapıyorum.
Gırşerli.
Biz de Ankara'lıyız.
İşte soyadını ismimin yanına koyup seslen- sesleniyor. Zevk alıyor bundan. Bir de şu konu var zaten. Bir itaat muhabbeti var abi. Bu açık ara söylenmiyor asla ama tasma bende, tasma onda, bilmem ne, toksiklik.
Aynen.
Hani ister istemez en modern adamı getirin içinden daha iyisi çıkartırım burada.
Çıkıyor zaten.
Kudurturum burada. Çünkü bu kadar yani. Onların itaat edilmediğini fark edince "Hıı!"
Bir de şey muhabbeti var kanka. Niye aldattın? Abi kadın beni tatmin etmedi. Ne kadar iğrenç bir.
Acil alo alo bitti.
Nasıl beni tatmin tatmin
Beni tatmin etmedi. Benim istediklerimi yapmadı.
Hmm,
Yani
Hayır, kendi hatasını bile kabul etmiyor artık.
evet.
evet.
Niye aldattın?
Peki sizce bilmeyerek aldatma muhabbeti gerçek midir?
Böyle, böyle bir şey yok.
Şu an sansürlü bu.
Kafam güzeldi.
Ha siktir oradan.
Sarhoştum mevzuları var ya.
Aa kafam güzel. Aynen sen sandım. Aynen. Hı hı.
Gerçekten sarhoşsa
Kadının benimle alakası yok ama bu süreçte.
Sarhoşsa da yani. Sarhoş olsun ya.
Halüsinasyon görmeye başlamış.
Bana ne bilinçaltını yaşıyor orada.
Evet.
Hani şöyle bir söz var ya.
Bilinçaltını yaşıyor. Halüsinasyon görse öyle bir şey değil.
Dümendir yani bu muhabbet.
Net dümendir. Net dümendir.
İnsan alkol kafasındayken zaten asıl istediğini yapıyor ya. Söyleyeceği kelime o an içinden geçenler oluyor.
Aynen yapamadıklarını yapmak istiyor falan.
Aynen.
İşte cesaret
Sonra da her bok yapabiliyor.
Ne oldu kanka?
doğuyor.
Demek ki öyle bir şey yokmuş değil mi? Yalanmış bunlar.
Ama sen bir piç gülüşü atıyorsun. Sen böyle bir şey mi yaşadın?
Yok çevremde çok oldu. Benlik o konuda hiçbir şey yok. Bende malzeme yok yani bu videoda.
Bilmiyorum. Özgüvensiz kadın hakkında ne düşünüyorsun?
Özgüvensiz kadın.
Evet.
Mümkünse benimle muhatap bile olmasın.
Özgüvensiz olduğunu nasıl anlarsın bir kadın mesela?
Özgüvensiz olduğunu nasıl anlarım? Şimdi bazen bunu sosyal medya kullanımı, kullanımında görebilirsin.
Evet.
Ve bazen de sürekli konuşmalarından, hal ve hareketlerinden vesaire görebilirsin. Mesela iş anlamında ya da arkadaş ilişkisi kurma anlamında bir atılımı yoksa bence biraz özgüvensizdir. Bunu sadece güzellik anlamında söylemiyorum.
Yok ya.
İletişim anlamında da söylüyorum. Mesela hani gidersin mesela bir yerden bir şey rica edersin ya. İşte hani bir ortamda olur, iki ortamda olur senden rica eder ama 6-7 kere senden rica ediyorsa aga bir dur yani. Hani sen de bir şeyler yap. Niye yanımda? Niye beraber arkadaşız mesela?
Tabii ki.
Niye dostuz gibi düşünebilirim.
Ne bana bakıyorsun?
Öyle baktım canım o.
İletişim kuramıyorsa bence özgüvensizdir. Ve özgüvensiz kadın çok sevmem ben açıkçası.
Peki aldatma erkek veya kadın ayrımı olmadan özgüvensizliğe bağlı bir şey midir sizce?
Bence değil ya.
Bence az da olsa bağlıdır.
Özgüvensizlik değil. Bence fazla özgüven patlamasından yapıyor erkekler bunu.
Bence özgüvensiz olduğu için
Hadsizlikten mi diyorsun?
Evet. Karşı taraftan çok yüz bulduğu için yapıyor.
sahte özgüven pompalıyor kendine işte.
İşte. Bence çok pompalı.
<laughs> Gereksiz pompa.
Şey değil mi bu?
Durdurun artık şunu falan.
Çok anlamsız yani bilmiyorum. Sürekli bir...
Ya bir de pişman oluşları var ya.
Abi pişman olanı ben görmedim. Gören var mı?
Ben gördüm.
Ben görmedim.
Kendi içinde pişman olan var.
Baba beni izliyorsan senden bahsetmiyorum.
Bunun dışında...
Şey gerçekten reddedileceğiz.
İnce.
İnce yapıyorum ince araya.
Evet.
Bilmiyorum ben hiç pişman olanı görmedim. Gerçekten bütün ilişkilerimde aldatıldım.
Ben gördüm ya pişman. Gerçekten samimi bir şekilde gördüm yani. Hüngür hüngür ağlıyordu.
Ama sonrasında tekrarladı mı kanka?
Ha?
Tekrarladı mı hatası?
Tabii ki de.
Abi bu pişmanlık değil işte ya. Bana bununla gelme.
En azından o an için pişman olmuştu çocuk ya ne yapsın?
Ama samimi pişmanlıktan bahsediyorsun.
Evet. O an için tekrarladı derken yarım saat sonra tekrarlamadı abi.
Bir dört ayı var.
Aradan aradan bir buçuk ay falan geçti. Kızla tamamen muhabbet bitti.
Oo.
Sonra başkasına yine aynı şekilde yaptı ama o başkası da zaten sevmiyordu.
Ama ilk muhabbet şeydi. Aşık olduğu.
Brezilya dizisine hoş geldiniz.
Pembe
Damra'nın tanıdıkları ve arkadaşları.
Bilmiyorum. Pişmanlık.
Yani mevzumuz o.
Yapıyor sadece yalan yanlış şeyler içine girişiyor bence.
Bence de ya.
Yalan söylüyorlar.
Film ya, dümen dümen.
Evet abi erkekler
Karakter meselesi.
Ben, ben hariç erkeklere güvenmeyin.
erkekler yalan konusunda bir yıldız. Bu konuyu da bir sonraki videomuzda tartışalım arkadaşlar.
Evet, bunda bende malzeme var arkadaşlar.
İşte abone tuşu yine bir yerlerde kameramanımız koyar.
Görüşmek üzere.
Nereden çıksın?
Kanka şuraya bir yere koy işte sen.
Bu sefer benim alnıma koy.
Tamam bu kez senin anına koyuyorum.
Şuraya koy. Şurada olsun işte.